Bankacılık işlemlerini telefondan, oturduğunuz yerden halletme fikri kulağa ne kadar hoş geliyor, değil mi? Ama birçoğumuzun takıldığı ilk bir adım var. O meşhur 6 haneli parola. O parola olmadan ne mobil uygulamaya girebilirsiniz, ne de müşteri hizmetlerini tam anlamıyla kullanabilirsiniz. Peki bu sihirli anahtarı nasıl alacaksınız? Gelin bu işi adım adım en basit haliyle çözelim. Öncelikle durumu ikiye ayıralım. Senaryo 1. Cebinizde hali hazırda bir Garanti BBVA kartı var. Bu bir kredi kartı olabilir, para kartı olabilir, fark etmez. Eğer kartınız varsa siz en şanslı gruptasınız demektir. Çünkü parolanızı saniyeler içinde hiç kimseyle konuşmadan alabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey 444 0 333 numarasını aramak ya da Garanti BBVA mobil uygulamasını veya internet sitesini ziyaret etmek. Parolamı unuttum veya parola al gibi bir adıma tıkladığınızda sistem sizden kart numaranızı ve kart şifrenizi isteyecek. Bu bilgileri girdikten sonra telefonunuza gelen doğrulama koduyla birlikte yeni 6 haneli parolanızı anında oluşturabilirsiniz. Bu parola sizin bankacılık dünyasındaki evrensel anahtarınız olacak. Mobil, internet ve telefon bankacılığı kapılarının hepsini bu tek anahtarla açacaksınız. Şimdi gelelim senaryo 2'ye. Henüz bir Garanti BBVA kartınız yok ya da müşteri bile değilsiniz. Endişelenmeyin, sizin için de pratik yollar var. Telefonumuzun kamerası ve yeni çipli kimlik kartınız varsa işiniz yine çok kolay. Garanti BBVA mobil uygulamasını indirip parolamı unuttum adımından yeni kimlik kartım ile devam et seçeneğini takip edin. Eğer telefonunuzun NFC yani yakın alan iletişime özelliği varsa kimliğinizi telefonunuza okutarak parolanızı alabilirsiniz. Eğer bu özellik yoksa hiç sorun değil. Aynı adımları takip ederek sizi bir müşteri temsilcisiyle görüntülü görüşmeye yönlendirir. Sabah 8.30'dan gece 11'e kadar hizmet veren bu sistemle kimliğinizi kameraya göstererek parolanızı alabilirsiniz. Eğer hiçbiriyle uğraşmak istemiyorsanız, garantibbva.com.tr adresindeki başvuru formunu doldurarak hesap açılışı ve parola sürecini başlatabilirsiniz. Sözleşmeniz kurye ile size gelir, İmzalayıp kimlik fotokopinizle şubeye teslim ettikten sonra müşteri iletişim merkezini arayarak parolanıza kavuşursunuz. Gördüğünüz gibi her duruma uygun bir çözüm var.